Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte e, T F iki'deki kozmetik seti önerileri gibi bir video ile karşınızdayım. Bu videoda size her sınıf için ve üstüne de tüm sınıfları kapsayacak şekilde kozmetik setleri oluşturdum. Aslında hepsini kendim oluşturdum ama belki başka bir yerde görmüş olabilirsiniz. Çünkü bir süreden sonra hemen hemen her şey, bütün kozmetikler falan kendini tekrar ediyor. Setler en azından. Bunu yapabilecek bir şeyim yok ama en azından bunu ben kendi ellerimle yaptım. Belki başka bir yerde aynısı yapılmış olabilir, bilmeyeceğim. Ee, bugünkü videonun, en azından bu setlerin konusu hepsi on Refined Metal'ın altında. Yani iki tane anahtar aldığınız zaman hemen hemen bütün setleri dizebiliyorsunuz. Hemen hemen dediğim aslında bayağı hepsini diziyorsunuz ya. dokuz, on. Aynen, yaklaşık iki anahtarı falan hepsini diziyorsunuz. O zaman yavaştan başlayalım. Ayrıca kozmetiklerin ismini İngilizce söyleyeceğim. Bu sayede e, backpack nokta T F gibi sitelerde daha kolay bulabilirsiniz. Scout'ta kullandığım set e, Troublemakers Tassel Cap, Cool Cat Cardigan, Cardigan nasıl okunuyor bilmiyorum ve Digit the Vulgar'dan oluşuyor. Şahsen çok hoşuma gidiyor. Aslında bu Spy, Spy demişim. Scout'ta koyduğum bere aslında çok kullanılmış bir kozmetik olsa da benim hoşuma gidiyor. Ve Cool Cat Cardigan da bir nevi öyle. Çok kullanılmış bir şey kozmetik ama e, şahsen çok hoşuma gidiyor görünüşü falan. Ve birbirine uyduğunu düşünüyorum. Biraz bu Digit the Vulgar biraz sorun oluşturuyor. Bu arada yanlış okuyorsam kusura bakmayın. Biraz alakasız duruyor ama şahsen benim gözümde güzel ve yaklaşık hepsi sekiz ref tarzı bir şey yapıyor olması lazım. Bence güzel görünüyor. <laughs> Soldier'a geçersek, Soldier'da War Pig, Marshall's Mutton Chops ve Kringle Collection'ı kullandım. Marshall's Mutton Chops aslında bu tarz bıyık, sakal kozmetiklerini falan çok kişi sevmiyor. Ama benim çok hoşuma gidiyor. Ayrıca bu bıyığı kullanmak için War Pig'in ikinci stilini kullanmanız lazım. Yani o bandana olmaması lazım. Ayrıca Kringle Collection'da şu anda underrated kaldığını düşünüyorum. Yani çok kullanılmıyor ve çok çok güzel. Aslında eskiden çok kullanılıyordu ama e, End of the Line güncellemesiyle Cold Snap Cat gelmiş olması lazım. Ondan itibaren kimse <laughs> Kringle Collection'ı kullanmamaya başladı. Ama şahsen çok hoşuma giden bir kozmetik. Bu da yaklaşık bir sekiz lira falan yapıyor olması lazım. yedi sekiz tarzı bir şey. Pyro'ya geçersek, Pyro'da e, Old Guadalajara gibi Meksika garip bir ismi olan bir şapka. Pyromancer's Mask, pardon, Pyromancer's Mask, aynen. Ve El Muchacho kullandım. Aslında biraz Meksikalı gibi duruyor ama e, biraz daha ucuz olduğu için bu kozmetikleri kullandım. Normalde bu El Muchacho yerine Specialized kullanmayı planlıyordum ama baktım ki daha pahalı oluyor ve bu El Muchacho <laughs> şey ya, işte bu üstündeki şey de Pyro'ya uyuyor, o yüzden değiştirdim. Dediğim gibi bayağı bir Meksika'dan çıkmış gibi duruyor. Ama Pyro'nun ana vatanını bilmediğim için bence çok bir sorun oluşturmaz.
Pyromancer's Mask de yine aslında çok kullanılan bir kozmetik ama güzel duruyor ya. Genelde zaten Pyro'nun çoğu maske kozmetiği çok güzel duruyor. Hani işte Air Rider, Last Breath falan. Birçoğu çok güzel kozmetikler benim gözümde. Pyromancer's Mask de bence öyle. Demoman'a geçersek, Demoman'de Buccaneers Bicorn, Liquor Locker ve Whiskey Bib kullanıyorum. Ee, biraz da böyle korsana benzeyen bir şey yaptım. Ee, kozmetik seti yaptım. Aslında Whiskey Bib yerine Man of the Seven Seas çok daha iyi olur ama şu anda e, maalesef ki Man of the Seven Seas yaklaşık üç K ya da bir K falan. Yani bayağı pahalı şu anda. O yüzden e, Whiskey Bib kullanmamız çok çok daha iyi. Hatta, çok pardon. Tabii daha para, daha fazla paranız varsa e, Man of the Seven Seas kesinlikle çok daha güzel duruyor ama maalesef ki biz Whiskey Bib <laughs> kullanmak zorundayız. E, çünkü daha ucuz ve güzel gözüktüğünü düşünüyorum şahsen. Bu tarz kozmetiklerle de çok uyuyor. E, bu Demoman seti yaklaşık altı ref var. Ayrıca Pyro seti de yaklaşık bir yedi ref olması lazım. Hepsi yedi ref tutuyor olması lazım. Demoman'de de yaklaşık altı ref yapıyor bütün bu kozmetikler. Kor-, korsan gibi gözüküyor ve bence güzel gözüküyor. Heavy'ye geçersek Heavy'de aslında biraz daha farklı bir set kullandım. Ee, Minnesota Slick, Minnesota Slick, Security Shades ve Bolshevik Biker'ı kullandım. Galiba setler arasındaki en ucuzu bu oldu. Çünkü hepsi en, hani en fazla iki ref falan tutuyor bütün hepsi bunların. Ve gayet iyi u-, uyduğunu düşünüyorum. Özellikle Security Shades ile, e, Minnesota Slick'in çok güzel uy-, oturduğunu düşünüyorum. Bolshevik Biker aslında biraz daha ekstra kaçıyor yani. Ne, ne gerek var bilmiyorum ama biraz daha böyle ne bileyim zorba gibi durduğu için, e, bu Minnesota Slick ona uygun olur diye düşündüm. O yüzden böyle bir set yaptım. Bence güzel duruyor bu arada. Acaba bu videodan sonra ben bu setleri dizsem mi ya? Her neyse ona sonra bakarım. Bu Heavy'deki tüm kozmetikler bile yaklaşık toplam beş lira falan yapıyor. Evet demiştim önce diye. Engineer'e gelirsek, e, Engineer'da Western Wear, Mako Man ve Flared Frontiersman kullandım. Biraz daha böyle kasabanın şerifi gibi bir şey oldu. Aslında bu tarz şerif kozmetikleri var. Hani Engineer için var. Ama ve lakin pahalılar. Hatta bir tane üstünde böyle yıldız rozeti gibi taşıyan bir kozmetik var. Ee, Engineer için bir üst. Yaklaşık on beş yaş yapıyor galiba ve şerif şapkası gibi bir şey var. O da yaklaşık bir K yapıyor. O yüzden bu tarz yapmak bence daha iyi oldu. Şahsen Western Wear'ı çok fazla kullanan görmemiştim ama burada kullanınca şahsen çok güzel durduğunu düşünüyorum. Bayağı iyi bir şapkaymış benim gözümde. Benim gördüğüm kadarıyla. Benim hoşuma gitti ve bayağı da ucuz yani. bir nokta dört <clears throat> çok pardon. bir nokta dört lira bence gayet iyi.
Öte yandan bu Mako Man'de şahsen benim kendimle kullandığım çok sevdiğim bir bıyıklı gözlük <laughs> şeyi, kozmetiği. Hoşuma gidiyor şahsen benim de. Halyard Frontiers'ın da işte şerif şeyine uygun olsun diye. Bu da yaklaşık dokuz lira falan yapıyor olması lazım toplam hepsi. Medic'e geçersek Medic'te e, Vintage Tyrolean, Nine Pipe Problem ve Der Wintermantel kullandım. Wintermantel galiba, öyle Almanca çok bilmiyorum, o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Şahsen hoş durduğunu düşünüyorum. Aslında biraz bağımsız ama <laughs> şahsen hav- havalı duruyor. Benim benim sevdiğim şey e, kozmetik oldu şahsen. Özellikle Vintage Tyrolean çok güzel bir şapka. Hatta Skirmish mi ne, öyle bir Medic Bey'in bir e, kadın var, YouTuber. O da kullanıyor ve gerçekten çok iyi bir şapka. The Winter Mantle da şahsen güzel duran bir Medic üstü. Bunların hepsi yaklaşık bir altı ref falan yapıyor olması lazım. Yanlış hesaplamadıysam. Hesaplamış da olabilirim çünkü matematiğim iyi değil. Sniper'a geçersek Sniper'da e, Scoper Smoke, Chronomancer ve Triggerman's Tacticals kullandım. Şahsen Sniper'ın şapkası çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden onu değiştirmedim. Chronomancer, Chronomancer ile Triggers, Triggerman's Tactics Tak, baştan alayım pardon. Chronomancer ile Triggerman's Tacticals bence bence değil aslında bayağı çok fazla kullanılmış kozmetikler. Ama e, güzel duruyorlar ya. Ben seviyorum şahsen. Scoper Smoke da biraz da birazcık boş kalmasın gibi kullandım. Bunların toplamı galiba on refi geçiyor mu? beş, sekiz. Oh. Evet. Ee, <laughs> bu kozmetikleri galiba biraz on refi geçiyor ama e, yapacak bir şey yok. Gayet hoş durduğunu düşünüyorum. Gayet iyi durduğunu düşünüyorum ve kozmetik sesini öneriyorum diyeyim. Evet. Bence gayet güzel. Spy'a gelelim. Spy'da Cosa Nostra Cap, Rocks Call Roll ve Mustachioed Man var. Aslında bu bıyık kozmetik çok kullanılmayan bir kozmetik ama bunun ikinci stili, o yuvarlaklı, hani Salvador Dali olmayan da diğer o kısa bıyıklı stili bayağı böyle güzel durduğunu düşünüyorum ve bu <laughs> Spy seti bayağı Godfather'dan çıkmış gibi duruyor dürüst olmak gerekirse. Ama benim hoşuma gidiyor ya. Yani bayağı güzel durduğunu düşünüyorum. Özellikle Cosa Nostra Cap, yani Detective Noir gibi ikisi de çok güzel şapkalar ve biraz underrated şapkalar çünkü Chambers Chapu diye bir şapka olması lazım. O tüylü şapka Spy için olan çok fazla kullanılıyor ve ucuz. Ama ben biraz daha farklı bir şeyler denemek istedim. O yüzden Cosa Nostra Cap'i kullandım. Öyle. Şimdi bir tane de e, all class bir set oluşturdum. Aslında çok mükemmel durmuyor ve fiyatı biraz aşıyor ama yapacak bir şey yok.
Ee, tüm sınıflar için Well-Rounded Rifleman, Tomb Raiders ve Deadbeats kullandım. Dediğim gibi çok mükemmel durmuyor ama hani hiç yoktan iyidir diye düşündüm. Ki hatta bayağı da bir aşıyor şey fiyatı. Yaklaşık bir on beş lira falan denk geliyor ama en azından tüm sınıflar için kullanabiliyorsunuz. Ayrıca eğer fiyatı arttırabiliyorsanız Tomb Raiders yerine Grey Ones kullanın. Ki o da yaklaşık sekiz lira falan olduğu için o yüzden bu şeye koymadım. Çünkü onu da koysaydım yaklaşık yirmi lira falan gelebilirdi. O yüzden Tomb Raiders kullandım. Ama eğer fırsatınız varsa ya Professor Specs ya da e, Grey Ones kullanın. İkisi de gayet güzel duran kozmetikler. Tomb Raiders'tan bir tık daha iyi oluyorlar ama Tomb Raiders daha ucuz. Oh, evet. Bu tarz kozmetik setleri oluşturmaya devam edeceğim. Bu tarz videolar yapmaya devam edeceğim. Eğer ileride hatta e, fiyatı biraz arttırabilirsem, işte hani on, on lira falan değil de en azından yirmi liraya çıkarabilirsem fiyatları çok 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 daha güzel duran kozmetik setleri yapabilirim diye düşünüyorum. Hatta belki ileride bir K için falan set yapabilirim. Onu bilemeyeceğim. Her neyse, o zaman bugün en azından dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kozmetik setlerini beğendiniz mi? Elimden geldiğince ucuz şeyler yapmaya çalıştım ve güzel şeyler yapmaya çalıştım ama maalesef ki herkesin şeyini, herkes benim istediklerimi beğenmiyor. Mesela Engineer için olan bir sakal kozmetik var. Kozmetiği var. Onun Türkçesini biliyordum. Ağarmış ve uzamış diye. Hiç kimse sevmiyor ama benim bayıldığım bir sakal kozmetiği. Ee, o yüzden evet. En azından hani biraz daha çoğu kişi için oluşturmaya çalıştım bu setleri. Belki kötü olmuş olabilir ama hani bu kadar fiyata ben en azından bunları yapabildim. Farklı olmasına da özen gösterdim. Belki biraz da bundan dolayı şey olmuş, kötü olmuştur. Her neyse. Ee, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkada tabii bir oynanış videosu olacak ama her neyse. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın ve hoşça kalın.